Bu yuvarlağın etrafındaki şekiller nasıl hizalı bir şekilde oraya yerleştiriliyor hiç düşündünüz mü? Bu şekilde mi? Bunu bilemeyiz ama bildiğim bir yöntem var. Gelin anlatayım. Çalışma sayfamızda bir daire çizerek başlıyoruz. Bu daireyi snap aracı açıkken çalışma sayfasının ortasına hizalıyoruz. Daha sonra etrafına yerleştirilecek olan üçgen şeklimizi çiziyoruz. Bunu da dairenin üst kısmına daireden biraz uzak olacak şekilde yerleştiriyoruz. Normalde kendi etrafında dönen üçgenimiz bazı müdahaleler sonucu dairenin etrafında dönmeye başlayacak. Bunun için üçgenin merkez noktasını dairenin merkezine doğru taşıyoruz. Artık dairenin etrafında pervane olmaya hazır. Şimdi bu üçgen eşini, dostunu, akrabasını da aynı şekilde daire etrafına yerleştirmek için çoğalıyor. C T R L J ile çoğalan üçgeni döndürme aracıyla ve Shift tuşuna basarak otuz derece açıyla çoğaltıyoruz. Şimdi yapmamız gereken tek şey tekrar tekrar C T R L J'ye basıp daire etrafındaki kadro dolana kadar çoğaltmak. İşte hepsi bu kadar. Daha fazla ipucu için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.